तुम कहाँ हम कहाँ, फासले दरमियाँ, फिर भी दिल सुन रहा तेरे दिल की सदा। ओ तुम कहाँ, फिर भी दिल सुन रहा तेरे दिल की सदा। ऐसी अपनी कहानी, ऐसी रूहदारियां, तुझसे रूहदारियां रूहदारियां रूहदारियां, तुझसे रूहदारियां रूहदारियां रूहदारियां, तुझसे रूहदारियां, तुझसे रूहदारियां।
Seninle mahkeme günü görüşürüz.
Evet, görüşeceğiz. Biz sadece mahkemede görüşeceğiz. Üç günlüğüne eve dön. Durumu düzeldiğinde ona her şeyi anlatacağım.
Eşyalarını al ve Bay Maniş'le evine git. Buraya kadar.
Kavgalar, anlaşmazlıklar, şikayetler, bunlardan bıktım artık. Bir süreliğine bunu unutabilir miyiz lütfen?
Şu an yanına gelip sana sarılmak istiyorum abi. Çünkü benim de kafam karışık. Bir süreliğine bunları unutup sarılalım mı?
Merhaba Nil, dinle. Seninle hemen görüşmemiz gerek. Çok acil.
Tamam ama sorun ne?
Bu çok acil bir durum Nil. Şimdi mümkün olduğunca çabuk buraya gel. Eğer Akshara beni orada gördüyse bir şeyler yapmalıyım. Hem de çabucak.
Büyük baba çok mu kızgın?
Evet öyle. Peki annem?
Hem de çok. Benimle konuşmuyor bile.
Bu sorunların arasında sadece bir şeyi, tek bir şeyi doğru yapıyorduk aslında. Ben umutluydum ve...
Umutların içinde yalan olursa yıkılır.
Biz zaten yeterince acı çekiyorduk. O oyunu oynamanın bana huzur vereceğini düşünmüştüm.
Bu oyun bize pahalıya mal oldu. Ama asıl sorun hala ortaya çıkmadı.
E bence onlarla konuşmalıyız. Başka çıkar yol yok.
Onların ne kadar ciddi olduğunu öğrenmeliyiz Akshara.
Bakalım daha ne sorun çıkacak. Herkese beni söyledi ama kendini söylemedi işte.
Sana ona güvenmemeni söylemiştim değil mi?
Kim ne derse desin. İnsan böyle bir olay başına gelmeden neler yaptığını asla anlamıyor. E dinle abi, ailelerimizi bu şoktan çıkarmalıyız. Onlar bizim yüzümüzden çok şey yaşadılar. Üstüne bir de bunu öğrenirlerse ne yaparlar bilmiyorum.
Bizim sorunumuzla daha sonra ilgilenelim. Önce onların problemini çözelim.
Dinlediğin için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
बेचैनी सी दिल में है जब तू ना हो संग मेरे, तन्हा दिन है तन्हा रातें, तन्हा है पल मेरे।
Aru çok endişeliydi. Onun yanına gitmem gerek.
Nil, konuşmamız lazım.
Aru seninle hemen. Bilgisayarı açık. Aru bu saatte nereye gitti ki?
Konuş abi.
Sen konuş. Arohi ile senin aranda ne var bakayım? Yalan söyleyerek zamanımı boşa harcama. Çünkü biliyorum. Ama sana şunu söyleyebilirim ki o senin için asla uygun biri değil kardeşim, haberin olsun. Bunu tecrübelerime dayanarak söylüyorum sana. Aslında sen de çok iyi biliyorsun.
Yeter abi.
Aru ile yengem sohbet mi ediyorlar? Yoksa Aru bütün aile sırlarımızı yengemle mi paylaşıyordu?
Endişeli olduğunu biliyorum abi. İşte bu yüzden de sana bunu söylemedim. Tepki vereceğini biliyordum ve bu konuda çok haklısın. Ama bak, Arohi son bir yılda gerçekten çok değişti abi. Fazlasıyla. Koşullar insanı olgunlaştırabilir abi. Ayrıca işler, zaman ve insan da değişebilir. Arohi'nin değiştiğini gözlerimle gördüm. Üstelik son bir yılda çok şey değişti. Ailemiz de bundan etkilendi. Sen bile etkilendin ve ben yalnız kaldım. Ve kendimi yalnız hissettiğimde yanımda sadece Arohi vardı abi. Ben onu çok seviyorum abi. Onunla evlenmek istiyorum. Ve artık bir karar verdim. Desteğine ihtiyacım var.
İyi ama bunu neden yaptın Aru?
Bak lütfen beni dinlemen gerekiyor. Aklını mı kaçırdın sana? İnsan alışkanlıklarını değiştirebilir ama fıtratını asla. O çok kötü bir insan Nil. Ve bunu da ilk fark eden sendin, öyle değil mi? Hatırlamıyor musun? Arohi ile evlenmemem için dişinle tırnağınla benimle mücadele ettin. Unuttun mu bunları yani? Bak, dinle beni Nil.
Abi,
Senin için doğru insan olmadığını bildiğim halde karşıma geçmiş benden sana destek olmamı mı bekliyorsun bir de ha?
ben geçmişi kapatıp yoluma devam ettim abi. Şimdiye kadar senden hiçbir şey istemedim. Bundan sonra da istemem.
Sadece bana destek ol. Başka bir şey istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.